Anne ağlama.
Hayır, sevinçten ağlıyorum. Sen beni beğendin ya. Kendimi aynada bile tanıyamayacak duruma geldim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel oldun Arzucuğum.
Çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Çok ilgilendiniz. Yani ifade etmek çok zor.
Ada çok mutlu artık.
Sana benzemiş miyim adacığım? Gerçekten mi? O daha önemli benim için.
Tahtayın
Saçlarım evet. Senin kadar güzel olmasam bile artık genç bir annem var. Bence 10 yıl değil, daha da öncesine döndüm. Çünkü eski ve şu andaki halim arasında dünyalar kadar fark var.
Ne güzel. Süper. Aynaya baktığındaki Arzu şu an ne diyor sana?
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzelsin diyor. Dimdik ol diyor. Eskiden omuzlarım bile düşük ve yorgundum.
Değil mi?
Kendimi tanıyamadım. Yani aynaya baktığımda eski ve Ada değil mi, eski halimden eser bile yok.
ve ayında küpe takmayı daimiyordu.
Evet, şimdi takayım artık değil mi? Güzel oldum çünkü. Mutlu oldun mu Ada? İyi ki gelmişim değil mi buraya?
Aldım, aldım.
Bu programa başvurarak hayatımın en doğru kararını vermişim. 10 yaş değil 15 yaş. Belki de daha çok. Hele ruhuma sorarsanız 20-30 yaş daha gençleşti. Ada çok mutlu oldu. Beni görünce de inanamadı. Ben bile kendime inanamıyorum. Kendimi gördüm ve inanamadım.
Çok hoşuma gitti. Belki 10 yıldan bile fazladır yani. Beni 15 yıl öncesine falan çevirdiniz eşimi. Bundan sonra hayatımız daha güzel. Zaten güzeldi. Daha güzel ilerlemeye gideceğiz. Her şey daha da güzel olacak.
Bundan sonra hayata başka bakacağım. Bir kere gülümseyerek bakacağım. Adayla daha çok vakit geçireceğim. Çünkü artık gencim. Bundan ötesi var mı?
10 Yaş Genç'in ilk bölümünde Arzu Artık'la birlikte olduk. Arzu'nun sadece yüzüne, saçlarına dokunmadık. Ruhuna, hayatına dokunduk ve ortaya harika bir sonuç çıktı. Arzu ve ailesi şu an çok mutlu. Arzu'ya ve ailesine bundan sonraki hayatlarında sağlık ve mutluluklar diliyoruz. 10 Yaş Genç'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.